EMF, elektromanyetik alan ölçeri. Şöyle bir inanış vardır. Şöyle bir inanış vardır. Hayaletin olduğu yerde elektromanyetik alan oldukça fazla olduğundan dolayı EMF çıldırır. Bu EMF hayaletin noktasını tam yer gösterilmez. Yani hayaletin tam yerini gösterir. Hayaletin tam yerini gösterir. Eğer EMF öttüyse, Ouija board haricinde EMF öttüyse hayaletin odası orasıdır. Bunun dışında saçma sapan yerlerde EMF ötmez. Ve de Wraith türü hayaletler EMF'i bozma özelliğine sahiptir. Mesela EMF sağ tarafta öttüyse hayalet alt katta da olabilir. Çünkü Wraith türü hayaletler herhangi bir duvar tanımadığı için EMF'leri bozabiliyor. EMF'ler her türlü olur. İsterseniz elinize alın, isterseniz elinize almayın. Her türlü öter. Bazılarına EMF5 için elinize alabilirsiniz ölçmek için. Tabi bu etkilemiyor. Mesela nokta farkından dolayı EMF5 oluyor. Siz elinize alıp almadığınız EMF'i etkilemiyor. Onun dışında seviye anlamları açık yeşil hayalet orada değildir. Kapalı yeşil hayalet Casper'da fazla zarar vermez. Yani EMF'in şeyleri, hayalet odasını attığınız an EMF ölçerdeki durumlar. Sarı ise hayalet orta derecede dikkatli olunmasında fayda var. Turuncu hayalet sinirlidir. Fazla şansınızı zorlamayın. Kırmızı ise hayalet şebesice avlayabilir, oldukça sinirlidir. Bu genelde şeytan türü hayaletlerde filan şey diyor.